Hoppa! İşte geldik.
<laughs> Abi, rahat geldik, yollar boşta. <laughs>
Eyvah, şimdi yandık işte.
Ne oldu ki? Kim bunlar Azı dede?
Bunlar Çürük Ali ve Mikrop Necati.
Çürük Ali ve Mikrop Necati mi?
Evet, bu alemin en pis mikroplarıdır. Girdikleri ağızlarda sağlam diş bırakmazlar.
Ee, ne yapacağız? Allah, hepimiz çürüyeceğiz, hepimiz çürüyeceğiz. İmdat! Çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan, çıkarın beni.
Sakin ol Süt Selim, on iki saati unutma.
on iki saat mi? on iki saat ne ki? Ne saçmalıyor bunlar abi ya?
Ya onu boş ver Necati de. Şu ağza bak, şu ağza. Bir tane bile çürük yok. Yaşadık. Haydi başlayalım. Son iki, üç, dört. Çürük Ali, çürük Ali derler bana, ben kemirir eritirim, acımam dişlere şekerle gelirim, gazozla gelirim, acımam en beyaz dişi bile delerim. Bu ise D J Mikrop Necati, önce sarartır sonra karartır, hem ağrı yapar hem de sırıtır. Dişler bir yandan dökülürken o da bir yandan kırıtır. Oo!
Ya da ya da.
Tamam yeter. Tamam dedik ya. Evet. Hmm, acaba kimden başlasak?
Benden başlamayın, benden başlamayın. Ben daha çok gencim. Dolguya gelemem. İçim gıcıklanıyor. Vız vız diye, vız vız diye. Gelmeyin, gelmeyin.
Böyle mi yani? Vızı vızı, vızı vızı.
Ay yapmayın durun.
Ay.
Tamam, bu kadar dalga yeter. Artık işimize bakalım.
Ben hazırım Çürük Ali.
Sen hazırsın da bunlar nedir Necati? Dağa tırmanmayacağız, diş çürüteceğiz, diş.
Neyin ne zaman gerekeceği belli olmaz abi, yanımızda bulunsun.
Ay çok iyi akıl etmişsin Necati. Ama keşke yanımızda bir de tava olsaydı da kafana vursaydım.
Ne? Al abi.
He? Ay, sen deli misin Necati?
E, e, ama bak lazım oldu abi işte.
Ee, korkmayın çocuklar, yatma saati geliyor.
Ne dedin dedeciğim, ne dedin? <laughs> Yatma saati mi geliyor? Yahu saat daha dokuz. Tavuğun ağzında mıyız biz yahu? <laughs> Ama tabii senin uyku saatin gelmiştir değil mi dedeciğim? Uyu da rahat rahat yiyelim seni. Uyusun da çürüsün ninni. Tıpış tıpış dişçiye ninni. <laughs>
Hayır hayır uyumayacağım. Uyumayacağım, uyutmayın beni. Isırılırken uyanık olmak istiyorum. Ay uyumayacağım.
Bak sen, demek ısırılmak istiyorsun hı?
Yok hayır yani ısırılmak istemiyorum. Öyle demek istemiyorum. Anne!
Dur bakayım, du du du, hoppa! Evet Süt Selim, sen hiç gerilim filmi seyrettin mi hı?
Evet.
Ha, o filmlerde hep korkakların başı herkesten önce belaya girer biliyorsun değil mi?
Bela mı?
<laughs> Bela ya, kötü adam böyle gelir, karşısına dikilir, gözlerine bakar.
Ama belki de seni ısırmayız. Hı?
Ee, bir saniye lütfen. Ee, Necati sen ne diyorsun?
Ben film deyince havaya girdim abi. Ben iyi mikrobu oynuyorum.
İyi mikrop diye bir şey yok ki Necati. Biz kötüyüz kötü. Hem o kafandaki ne ya?
Sen güneş gözlüğü takınca ben de havalı bir şey kullanayım dedim abi. Ama sadece bunu bulabildim.
Aa, iyi iyi iyi. O zaman akıl ve fikir bulursak huniyle kafana dökeriz Necati. Kolay olur. Sağa sola sıçratmayız ha? <laughs> Neyse. Evet. Nerede kalmıştık Süt Selim ha?
Hı? Ee, beni ısıracaktınız. Ay, ay niye söyledim? Isırmayın beni ne olur ne olur. Gencecik yaşta dolgulanacağım yoksa ne olur. Ay.
<laughs> Korkma Süt Selim korkma. Dolgulanmayacaksın.
He? Sahi mi?
E tabi dolgu bebek mikropların işi. Ben bir dişe el attım mı sonucu kanal tedavisinden başlar ya.
Ay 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 ay.
<laughs> Ve de çekilmeye kadar yolu var. <laughs> Korkudan bayıldı. <laughs> O zaman başla Necati.
E, başlıyorum abi.
İyi, iyi. Ne oldu böyle ya? Dur bakayım. Ne oluyor ya? Elektrik mi vermişler bu dişlere? Yeni bir alarm sistemi mi yoksa? Nedir bu ya?
Bilmiyorum ki abi, ben de anlamadım.
Dur dur. Bir de dedeyi deneyelim o zaman. He? Hadi. Bir, iki, üç. Ay, bu işte bir gariplik var ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim Necati.
E, Huniyle mi ısırsak abi?
<laughs> on iki saat demiştim ya size. Burada on iki saat etkili macunlar kullanılıyor. Hiçbirimize dokunamazsınız. Ve yeni diş fırçalama zamanı da geldi bile. Yatma saati. Oley!
Ya burası ne biçim bir yermiş böyle Necati? Hem on iki saat etkili macun kullanıyorlar, hem de on iki saat dolmadan yine fırçalıyorlar. Ay ben biraz korkmaya başladım ha. Gidelim buradan Necati.
Ee, Çürük Ali abi.
Efendim canım? Ne yaptılar sana Necati?
Abi ben aniyim da sana macun değdi, eriyorsun.
Bana macun mu değdi? Dur bakayım. <laughs> Anam ne olmuş bana böyle?
Abi, abi hemen kaçmazsak yok olacağız. Yine geliyor abi.
Ne mi geliyor? O zaman şimdilik bize müsaade. Ama gel geleceğim ha. Çürük Ali Yüzmez uçacak. Çürücü.
Ee, kaç abi kaç.
Hey.
Abi.
Ne, ne, ne oldu? Zelzele mi oldu?
E, abi büyüklerin dişlerini dakikada bir dolgu kanal tedavisi yapıyorlar, sonra çekiyorlar diye bir çocuğun ağzına yerleşelim demiştin. Yani hani rahat edecektik abi, yerleştiğimiz gibi kıyamet koptu ya.
Evet ya, ne, ne oldu ki? Ha, hay Allah ya! Nasıl da bunu hesaba katmadım?
Neyi?
Bunu.
İşte dişini gece yastığının altına koyalım da bakalım sabaha diş perisi sana para bırakacak mı?
Yaşasın!
Yahu nereden çıkarıyorsunuz bu icatları? Yok diş perisiymiş bilmem neymiş. Eskiden çocuğun dişi düştüğünde alır, Ay. Okuyup adam olsun diye bir okulun bahçesine atardık. İş mi yani şimdi senin yaptığın?
Yine öyle yapacağız anne. Sadece oyun oynuyoruz. Sabah yastığının altına biraz bozuk para koyarız, sevinir çocuk.
Aha! Duydun mu Necati?
Duydum abi, ne olmuş ki? Çocuğun süt dişi çıkmış.
Hı hı, yastığın altına koyacaklarmış. Eğer o dişi alabilirsek bizi epeyce idare eder. Aç kaldığımızda o dişi yeriz.
Olur mu öyle abi ya?
Olur tabii, olur olur. Kaç yaşına geldin Necati? Arkada senin de bir güvencen bulunsun, öyle değil mi? Zor zamanlar için.
Ama yiyeceğiz dedin ya abi.
Ya, tamam tamam, şimdi düşünme bunları. Gece olmasını bekleyeceğiz. Sonra yastığın altına sızacağız.
Peki abi. He? Şş, sus sus. Ee, sus sus susun. Ee, piş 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 piş. Nenni nenni piş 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 piş.
Ay, bir daha çocukların ağzına yerleşmeyeceğim. Yedi ağza nam salmış çürük Ali miyim, bebek bakıcısı mıyım anlamadım. Sus çocuğum sus. <laughs> Hani hani Hadi hadi. Hmm. He? Bu ne ya? Anam! Bu ne ya? Merhaba. Hürmetler abi.
Bırak değneği.
He, <laughs> tabii tabii. Buyurun değneğinizi buyurun. <laughs> Bu arada bu mikrop Necati, ben de Çürük Ali, çok memnun olduk. <laughs> Siz de evet. Siz şimdi bu arada kim oluyorsunuz diye sorsak acaba haddimizi aşar mıyız ha?
Ben diş perisi.
He? Diş perisi böyle mi oluyor abi ya? Koskoca adam bu be abi.
Ya dur oğlum. <laughs> Yani diyor ki ne koca adam diyor, ne heybetli diyor, dişi sıksa suyunu çıkarır diyor. <laughs> Siz harbiden peri misiniz?
Bizde diş perisi diye bir şey yok. O yüzden ara sıra çocuğunun dişini oyun oynamak için yastığın altına koyan olursa ben gidiyorum.
He?
He, o zaman sizin asıl işiniz nedir acaba?
Hoppa!
Aa, aa, <laughs> ya sen de bizdensin.
Mikroptan diş perisi mi olur?
Ya Necati ne perisi, uyan işte. Adam da bizim gibi mikropluk peşinde. Perimeri numarasından diş topluyor. <laughs> Anam tut Necati, tut tut tut.
Hoppa! Hop!
Necati bu nasıl bir diş perisi? Baksana resmen bizden birisi. Alemin en büyük mikrobuyuz biz. Efsaneyiz işte, hikaye gerisi. Buradaki her diş bizim dişimiz. Tartar çürük iltihap hep bizim işimiz. Piyasada her ağız bizden sorulur. Kol kola vermişiz kopmayız ikimiz. Çürük Ali çürük mikrop Necati. Hu hu. Çürük Ali çürük mikrop Necati. Hu hu. Yeah.
Ee, öf abi.
Oh. Necati bak ne diyeceğim. Bu mikrobun gerçekten de diş perisi özelliği varmış ha. Baksana dişim kırıldı galiba.
Olsun be Çürük Ali abi. Bak dişi biz kaptık. <laughs>
<laughs> O zaman şurada biraz uyuyalım da sabah ağzımıza döneriz. Hadi.
Ay. He? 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 Ay, İmdat!
<laughs> Sıkı tutun Necati, sakın bırakma.
Abi!
Karşıdaki okulun bahçesine atsam da olur. Hadi bakalım, oğlum okusun, adam olsun.
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Vallahi anladığım gibi sapı yuttuk abi. Dişi bırakalım bence hemen.
Hayır, ölmek var ama dişi bırakmak yok. <laughs>
Abi, biz de eğitimli mi olduk şimdi?
Bilmiyorum ama.
La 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 la. Lü lü lü. Şu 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 şu. Dü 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 dü. Hop. <laughs> Oh.
Hayda. Çürük Ali ne yapıyorsun abi?
E, görmüyor musun? Süt banyosu yapıyorum. Süper sağlıklı olacağım ve tüylerim ahenkle dans edecek.
Ne sağlığı, biz mikrobuz mikrop abi. Sütü de sevmeyiz, unuttun mu?
Ha, doğru diyorsun ya. Öf, bu kadının ağzına yerleştiğimiz günden beri ben de bir acayipleştim ha.
Haklısın. Kadın kafayı resmen diş sağlığıyla bozmuş. Sürekli çocuklara yok efendim dişinizi şöyle fırçalayın, yok böyle temizleyin, daha da yetmez süt için.
Evet evet, sürekli beynimde kadının sesi var. Demek hipnotize falan oldum ben.
Ben de dün gece az daha dişlerimi fırçalayacaktım abi, düşün yani.
Yok yok yok, bu kadın bize iyi gelmiyor.
Gidelim buradan abi. Kendimize başka ağız bulalım.
Bir dakika. Hmm, benim daha iyi bir fikrim var. Bir taşla bir sürü kuş vuracağız. <laughs> Bak şimdi.
Evet çocuklar, her gün dişlerimizi günde iki defa fırçalıyoruz ve altı ayda bir diş hekimine kontrole gidiyoruz. Çürük bir diş vücudumuzda çok ciddi sorunlara yol açabilir. Neymiş?
Çürük bir diş vücudumuzda çok ciddi sorunlara yol açabilirmiş.
Kendine gel Necati, ne yapıyorsun ya? <laughs> Haydi yola çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Vay, buraları da ilginçmiş abi. Hem serin serin. Keşke kulağın içinde de diş olsaydı abi, burada yaşardı.
Hı, senin kafanın içinde biraz beyin olsaydı da bana yeterdi Necati. Kulağın içinde diş mi olurmuşmuş? Heh, neyse işte geldik.
Burası neresi abi?
Burası kulağın ana noktası. Buradan beyne hükmedebiliriz. Dur bakayım.
He? Ne diyor abi?
Ha, şu anda diş ipi kullanmayı öğretiyor. Bak şimdi başlıyorum. <coughs> Ses deneme bir iki. <coughs> Ee, çocuklar dişlerinizi sakın fırçalamayın.
Çocuklar, dişlerinizi sakın fırçalamayın.
<laughs> Oldu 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 oldu.
<laughs> Hatta yıkanmayın da pis pis gezin.
Hatta yıkanmayın da pis pis gezin.
Vay!
<laughs> Dur dur bak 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 şimdi ne diyeceğim. <laughs> Ee, hey hey de ley ley, ley ley de hey hey.
Höy höy de löy löy, löy löy de höy höy.
Vay!
<laughs> Lay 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 hoppa hoppa hop oh oh oh.
Lay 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 hoppa hop, lay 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 hoppa hop, lay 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 hoppa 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 lay lay lay.
Oh, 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 oh. Tamam tamam ya, vallahi Allah, bu kadın da vur desen öldürüyor. <laughs> Ama süper iş oldu değil mi? <laughs>
Sayın seyirciler, çocukların en güvendiği insan olan Bahar Temizpak bugün verdiği bir konferansta diş fırçalamanın kötü olduğunu söyledi ve halka höy höy löm löm şeklinde bir açıklamada bulundu. Temizpak'a çok güvenen çocuklar dişlerini fırçalamayı reddediyor. Ülke büyük bir ağız kirliliğinin içine girdi.
<laughs> Herkesin ağzı pis. Seç seçebildiğine Necati. Haydi bakalım. Ha, işte tüm ağızlar mikropla doldu. Ha şöyle ortam mis gibi oldu. O diş senin bu diş benim çürütürüz artık. Mikroba diş kardeş gibi oldu. Artık aramayız deli gibi pis ağız. Herkesin ağzına kap kuracağız. Fırçası diş ipi hiçbiri kesmez. Baksana ortalık mis gibi oldu. Çürük Ali çürük Ali kabusunuz. Çürük Ali çürük Ali kabusunuz. Çürük Ali çürük Ali kabusunuz. Çürük Ali. <laughs> Oh. Yalnız e, Necati şimdi şöyle bir durum oldu. E, bütün ağızlar pis. Hepsi bizim için müsait. Yani eskiden dişlerini fırçalayan insanlar çoktu. Her an kafamıza fırça mı inecek, gargara suyundan mı boğulacağız diye heyecan oluyordu.
Evet abi ya. Her şey çok sıkıcı oldu. Ne heyecan var ne macera. Ne yapacağız abi?
Hmm, ben biliyorum ne yapacağımızı. Hadi Necati. <clears throat> Ee, çocuklar, sakın dişlerinizi fırçalamayı ihmal etmeyin. Ağız sağlığı çok önemlidir. Hem de çok önemlidir. <laughs> Öf ya, bunları söylediğime inanamıyorum.
Çocuklar, sakın dişlerinizi fırçalamayı ihmal etmeyin. Ağız sağlığı çok önemlidir. Öf ya, bunları söylediğime inanamıyorum.
Ben, ben inanamıyorum, sen değil, onu demeyeceksin.
Ay, ben inanmıyorum, sen değil, onu demeyeceksin.
Ee, <laughs> e, evet, e, Sayın Temizpak. <laughs>
Ee, ee, kaç abi kaç. Of abi ya, eskiden ne güzel her ağız pisti. Hep böyle kaçmamız gerekmiyordu. Hayat çok sıkıcı abi.
Oğlum sen de öyle yapsan olmuyor, böyle yapsan olmuyor. Git Pollyanna'nın ağzında yaşa o zaman Necati. Uy.